Şu anda görmüş olduğunuz trafo 160 kV'lık trafomuzun elektrik borcundan dolayı kesildi. Biz 36 bin lira olan borcumuzu yatırdık. Tabii yatırdığımız zaman da kesildiğinden dolayı aboneliği iptal etmişler. Gittik Gediz'e, Aytem'e, yatırdık paramıza. Dedik ki kardeşim bunu bir tekrar açın. Ruhsatlarımız bu. Karateke Sulama Kooperatifi olarak 127 ortağa 1000 hektarlık 1000 dönümlük alan su veriyoruz. Mahsullerimiz yanmak üzere. İki tane pompamız çalışmıyor dedi. Dedi ki beni 96 bin liralık teminat getir. Ya nakit ya mektup. İyi de 15 gün müddet verin. Borcumuzu yatırdık. 15 gün içinde getirmezsek kesin dedim. Hemen bu işe değil ki orta yerden bulalım paraya. Bankayla görüştük. Traktörlerimizi, tarlamızı ikinci ipotek vererek müracaatlarımızı yaptık, başladık. Yok kardeşim, ne laf anlıyorlar ne bir şey anlıyorlar. Gediz'de ben bu kadar saçma düzen görmedim. Adamın umrunda değil. Mahsulünüz yansın diye ya. Önce para diyor. Para bunların dini imanı olmuş. Ya işte görüyorsunuz, bir tarafta kendi suyundan sulayan arkadaşlar, bir tarafta kooperatif suyunu bekleyen arkadaşlar. En az bir ay kayıpları var. Hem tonajdan hem paradan. Yani kızdığımı bakma, yani bu kadar nefret getirici bir olay görmedim. Yani adamın umrunda değil ya. Zaten girdi maliyetleri çok yüksek. Vatandaşlar inanın saat ton başını veriyoruz biz burada suya. Fiyatları da düşürdük ama gelmiş Gediz 96 bin lira gelmeden, para gelmeden bu işi yapmam. Ya zaten milletin durumu belli ya. Yapmayın bunu ya. Hiç olmazsa 15 gün bizi müddet verin. 15 gün içinde bu parayı getirmezsek ya teminatı kurmazsak cereyanı kes kardeşim. Niye 15 gün içinde bu malları öldürüyorsunuz bizim? Yapmayın yani, bu kadar zorluk çektirmeyin bizlere.
Gediz elektriğimizi kapattığından dolayı abone borcumuzu ödedik. Hiçbir borcumuz yok ama başkanımıza 96 milyarlık teminat gelmedikten sonra elektriğinizi açmayacağız diyorlar. 96 milyarlık teminatını yapacağız. Hiç olmazsa bize 15 gün müsaade verin diyoruz. Bu bakkal dükkanından alınmıyor ki bu. Bankada bir sürü muamelesi var, prosedürü var. Bir 15 gün içinde anca işi olacak. Bizim de elektriğimiz kapalı. Mahsullerimiz, köylünün mahsulü şu an yanmış durumda. AK Parti Karateke Köy Başkanıyım. Hiçbir İzmir milletvekilime ulaşamıyorum. Köylü de şimdi bana cephe aldı. Siz bunu açtıramazsanız kim açtıracak diye. Şu an köylüm de zor durumda. Zaten köylü çiftçi gırtlağına kadar borç, her tarafı haciz. Ama şu anda da mahsullerimiz yanıyor. Çok büyük şekilde mağduruz. Benim en çok zorumu giden hiçbir İzmir milletvekilime ulaşamıyorum. Hiçbir derdimi anlatamıyorum. Bize hiçbirisi de duymuyor. Ha, o olay bu. Şu an köylü bitmiş vaziyette, yanmış vaziyette. Ha. Biz diyoruz hiç olmazsa bir 15 gün müsaade verin ama hiçbiri.
Verim yok. Çok düşük zaten verim. Doğum parasını alamadım kuraklıktan dolayı. Ekeceğim ikinci ürünü, kooperatifin suyu arızalı, kapalı olduğu için ceyran. Alamıyoruz hiçbir şey yani. Sulayamazsa çok perişan olacak. Çok borcum var yani. Bankalar Ne bileyim banka alır ya elimden her şeyi ya. Bankayı borçluyum yani. Kuraklıktan dolayı suyumuz kapalı, ceyranları açtıramıyoruz. Yetkililerden yardım bekliyoruz. Ne bileyim hiç ilgilenen yok yani, kimse bir çare olan yok yani, önü düşen yok. Seçim zamanı geldiği zaman herkes koşturuyor ama şimdi hiç kimse ilgilenen bir şey yok yani.